Neden bazı salyangozlar asla kabuk geliştirmez? Sümüklü böcekler neden korkunç bir gelecek planıyla geliyor? Neden bilim insanları bu canlıları ilaçlarda, kozmetiklerde ve hatta uzay araştırmalarında kullanıyor? Bugün doğanın en yavaş ama belki de en yanlış anlaşılan canlılarından ikisini konuşacağız. Salyangoz ve sümüklü böcek. Çoğu insan bu ikisini birbirinin aynısı zanneder. Ama işin aslı, bundan çok daha ilginç. Hazırsanız, doğanın bu yavaş ama gizemli yolculuğuna çıkalım. Önce şu soruya cevap verelim. Salyangoz ve sümüklü böcek aynı tür mü? Farklı mı? Bilimsel olarak ikisi de yumuşakçalar sınıfına, daha spesifik olarak karından bacaklılar, gastropoda grubuna aittir. Ama evrimsel olarak sümüklü böcekler, salyangozların kabuklarını terk etmiş kuzenleridir. Evet, kabuksuz olan bazı sümüklü böcekler, aslında evrimsel süreçte kabuğu içeride eritip kaybetmiştir. Yani bir sümüklü böcek, zamanında bir salyangozdu diyebiliriz. Bazıları ise genetik olarak hiç kabuk üretmezler. Bu iki grupta sümüklü böcek olarak adlandırılır ama ikisi birbirinden farklıdır. Peki neden bir canlı, kendisini koruyan bir zırhtan vazgeçer? Kabuk, salyangoz için bir sığınaktır. Ama ağırdır. Kabuğunu bırakan sümüklü böcek, daha hızlı hareket edebilir. Dar alanlara girebilir ve nemli ortamlarda daha rahat yaşar. Evrimsel olarak bazı canlılar, hız ve esneklik için korunmadan vazgeçti. Bu sanki bir şövalyenin zırhını çıkarıp ninja olması gibi. Ama bunun bedeli de var. Sümüklü böcekler çok daha kırılgan, dış tehlikelere açık ve kuru havaya karşı savunmasızdır. Salyangozlar kabuk sayesinde güneşli veya kuru ortamlarda bile birkaç saat idare edebilir. Bazıları kabuklarında uykuda kalıp aylarca yaşamlarını sürdürebilir. Hatta bazı çöl salyangozları yıllarca uykuda kalabilir. Sümüklü böcekler ise nemli, gölgeli ve serin yerleri tercih eder. Sabah çimlerinde, yaprak altlarında ya da taş diplerinde görmemizin sebebi bu. Yani salyangoz daha gezgin, sümüklü böcek daha saklanmacıdır diyebiliriz. Her iki canlı da mukus adı verilen kaygan bir sıvı salgılar. Ama bu sıvı sadece kaymak için değil. Araştırmalara göre, salyangoz ve sümüklü böcek mukusu yaraları iyileştirme sürecini hızlandırıyor. Antibakteriyel özellikler taşıyor. Kozmetik dünyasında anti-aging etkisi için kullanılıyor. Uzayda mikrogravite ortamında davranış analizinde kullanıldı. Hatta bazı ilaçların vücutta emilimini taklit etmek için inceleniyor. Yani mukus, tiksindirici değil, biyoteknolojik bir mucize. Çoğu salyangozun ve bazı sümüklü böceklerin gözleri dokunaçlarının ucundadır. Evet, o oynayan antenlerin ucunda gözler var ama çok az şey görürler. Aslında çoğu sadece ışığı ve karanlığı ayırt edebilir. Bazı türlerde gözler hiç gelişmemiştir. Bu canlılar, tamamen dokunarak ve koku yoluyla yön bulur. Yani bir salyangoz sizi görmez ama hisseder, koklar ve izlerinizi tanır.
Salyangozların çoğu otoburdur. Bitki yaprakları, çiçekler, yosunlarla beslenirler. Ama sümüklü böcekler daha farklı. Bazı sümüklü böcek türleri leş yiyor. Bazıları yırtıcıdır, diğer küçük omurgasızları yer. Böcek larvalarına saldıran sümüklü böcek türleri bile var. Yani sümüklü böcekler arasında vahşi karakterler de var. Salyangoz ve sümüklü böcekler nasıl ürer? İkisi de hermafrodittir. Yani hem dişi hem erkektir. Ama bu onların kendileriyle çiftleştiği anlamına gelmez. İlginç olan şu, bazı salyangoz türleri çiftleşme sırasında aşk oku denen sert bir yapıyla birbirlerine saplama yapar. Bu okun amacı hormon salmak ve döllenme şansını artırmaktır. Bazı sümüklü böcek türleri ise çiftleşme sonrası eşini yeme eğilimindedir. Doğadaki aşkın bazen korkunç bir yüzü vardır. Uzayda yaşayan salyangozlar. Evet, yanlış duymadınız. Salyangozlar, uzaya gönderilen ilk yumuşakçalardan biridir. Sovyetler Birliği, salyangozları uzaya yollayıp düşük yerçekimi altında davranışlarını gözlemledi. Sebep, salyangozlar, denge kurmak için iç kulak benzeri yapılar kullanır. Bu da uzaydaki insanların dengesizlik sorunlarını çözmek için model olarak kullanıldı. Yani bu yavaş canlılar, bir bakıma astronotlara yardımcı oldular. Bazı dev salyangoz türleri 25 yıla kadar yaşayabilir. Bu da onları dünyanın en uzun ömürlü yumuşakçalarından biri yapar. Sümüklü böcekler genelde birkaç yıl yaşar ama esaret altında bu süre uzayabilir. Eğer bu videoda yeni bir şey öğrendiysen, şimdi yorumlara yaz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı unutma. Bir sonraki bölümde doğanın başka gizemli sakinlerini konuşacağız. Görüşmek üzere.